Arkadaşlar, ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta makro savaşları sanırım. Onda kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Bu arada yeni map gelmiş sanırım. Yılbaşına özel. Bu arada hep hafta sonu çekiyorum. Hafta içi atıyorum arkadaşlar. Şöyle 10 13 abone bize göre kötü ama yani bize göre iyi ama bazı kişiler için kötü. Yani ünlüler için. Ve başladı şu an. Açıl kapı. Açılmıyor. Açılsana oğlum. Ben şöyle çift basayım da beni kimse görmesin. Şu kapı bir açılsa da gitsek. Za. Oğlum. Kime dalıyorsam artık. Oha. Ben bunlardan mıyım şimdi? Değilim. Keseceğim. Kestim. Çıkmaz. Şunu keserim oğlum. Her tarafa. Cool Gamer. Yendik be. Neyse arkadaşlar, ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar. Dediğim server bu. Yeni açılmadı yani. Hep eskiden beri vardı. Ama teminki oynadığımızda hiç yoktu ve bunlar 3 kişi abi. Mavide adam yok. Bunlar 3 kişi. Bunlar 2 sanırım. Bu tek. Ve bu mal mal. Niye bana bunu verdiniz Allah aşkına? Şimdi gider atlar. Bir de başladı yani. Ne oluyor la? Oğlum ben yukarı çıkar. Oğlum açlıktan öleceğim. Neyse arkadaşlar, 3. partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Artık o zaman ne olduysa yani. Fark ettiyseniz arkadaşlar hiç toprak kazmıyorum. Çünkü böyle tabletlerde oynarken hiç şey olmaz ama ve biz 3 kişiyiz ve grupta bunların gruplarında falan hiç kimse yok yani. Bunlar GG oldu.
Bunların alanına ben geçebilirim. Ama yani server izin vermiyor. Hemen benim tekrardan buraya atıyorum. Abi niye hiç kimse gelmiyor ve 3 kişi oldu, evet. O Brafale ben biliyorum, kesmiştim adam. Biz o zaman 10 kişi oluruz. Yani. Heh, akıllandı Dankilis. Mal bu, mal mal. Bu Türk değil ama Rafael Türk yani. Bakın arkadaşlar, hemen buraya atıyor. Aa, ben de atmayacağım ya. Ben buraya... Allah arkadaşlar, videoyu bir durdurayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, en sevdiğim haritayla beraber karşınızdayım. Ve şu an haritada 10 kişi var ve ben bir kişiyim. Ve ben biliyorum. Orada ev var la, ben niye orada doğmadım? Ne güzel evde ben kahve içerdik. Bu arada ben bu haritaya Türk adam da geldi. Ben bu haritaya sabah olarak başlamıştım. Gördüğünüz gibi akşam oldu. Akşam daha iyi. Şimdi şu çalışmış oluyor. Ne yapıyorsun oğlum? Kaz kaz, biz survival oynuyoruz zaten. Acı ihtiyacımız var. Şuradan da taş kaz. İyi olur. Ah, kaç kişiyiz? Ya ben şu Donkey Kills'i oynamak nasıl bir bilmem, onunla olmak istemiyorum. Ya ben niye karı olmadım? Evde evlerine gitmek istiyordum. O 3 kişi. Başladım. Oya oya. Oh. Hazırlan. Pamela'yı döveceğim. Pamela. Hadi oğlum başlasana. Oğlum başlasana. Evet. Hemen şuna gideyim. Oha, TNT patladı. Oha. Oğlum ben niye buraya gittim şimdi? Oha oha. Bebe Hackert. Ya da makro. Makro savaşlarında makro görüyoruz arkadaşlar. 5. partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Oğlum ben Allah aşkına benim takımda niye hiç kimse yok? Söyleyebilir misiniz? Oha. <laughs> Ne güzel bir şey oldu. Ben saklanıyorum. Pomala popala. Şunu kessem mi ki? Za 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 za. Şu an bir yarışma izliyoruz. Bunlar bir savaşsınlar. Şöyle bir ok tuttursam. Gitmedi. Ok tutturayım. Aha, bizim adam dalıyor. Bu arada benim niye oklarım gitmiyor ki? Abi atlayamadım. Za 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 za. Pamela papala. Poponu sallasana Pamela. Pamela. Pamela öleceksin. Öldü öldü. Pamela öleceksin. Oha, Pamela'da bir şey var. Ölmüyor ha, öldü. Şimdi diğeri nerede? Oha. Eve götüme şaplak attı valla. Cool Gamer geberdi. Cool Gamer geber. Adam helal olsun. Adam. Cool Gamer. Ve kazandık. Neyse arkadaşlar, 6. partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an tam yarı. Dark hayırdır la. Hayırdır oğlum. Ana kırmızılar da başladı be. Hadi bakalım. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle yapayım. Beni görmesinler. Benim takımım hepsi içeride oğlum. Allah Allah Allah. Bak bomba patlıyor, kötü oluyor. Oğlum Dark'a isabet ettiriyor. Çok yavaş gidiyor. Dark. Ana, Dark ne yapacak? Kesecek beni. Şunlardan biraz kadar. Ne vuruyorsun lan? Oha. Neyse arkadaşlar, 7. partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Oha, ben buradan kolayca geçerim. Benim takım da niye yok ya? Yok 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 yok. Şu Dark bana çok sinirli ha. Dark'ın. Dark öldürdün ya. Geri gel. Ve ben artık yukarı çıkmayı istemiyorum. Ha evet, yukarı çıkacağım. Çünkü yukarı çıkınca buraya geliyorsun. Tabii ben zıplamadım. Orada kolaylıkla gidebiliyorsun. Ve arkadaşlar şu an like attığınızı düşünüyorum. Şöyle like ve abone attığınızı düşünüyorum. Şöyle bayağı bir like ve aboneler olursa yani daha güzel böyle mapler geleceğinden ben de eminim. Yani ben de daha çok yaparım. Ben şöyle geçeyim. Geber lan. Geberin oğlum. Buna bebeğim. Keselim şunları. Oğlum şunu kes. Kumala şunun götüne çaplak at. Ana. Anam. İki kalp. Ben arkadaşımı bırakmam. Adamsın lan. Kim kaldı? Aha, mal. <gasps> Asıl ben mal çıktım. Neyse arkadaşlar. Like, abone ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın. Bay bay.